Kültür değerlerine sahip çıkmanızı e, takdirle karşılıyoruz.
Daha önce e, tabii müftülüğün basın yayın halk ilişkileri yaptığımız zaman Destan e, televizyon aracılığıyla bir sürü haberlerimizi, Kutlu Doğum programları, din görevlileri haftası, diğer camilerimizin, müftülüklerimizin yaptığı faaliyetleri, aynı zamanda e, iki bin işte ona kadar yaptığımız din görevlileri faaliyetlerini daha önce duyurdunuz.
Evet. Evet. Evet, evet.
O yüzden size bir teşekkür borcumuz var.
Evet, evet. Estağfurullah, estağfurullah.
Bunu da <laughs> burada bu vesile, bu vesileyle ifade etmiş olalım.
Biz görevimizi yapıyoruz hocam.
Kütahya'nın için bir değer Doruk Gazetesi'ni ve emeklerinizi tekrar yad ediyoruz.
Görevimizi yapıyoruz, görevimizi yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ee, biz de inşallah elimizden geleni yapacağız. Size başarılar diliyoruz. Diyalog halinde olacağız. Kütahya'nın tanıtımını hep birlikte yapacağız hocam.
Şimdi işte yarın yarın idrak edeceğimiz işte altı Mayıs Hıdırellez Günü, Kütahya'nın Kurtuluş Günü inşallah hayırlara vesile olur. Bütün şehitlerimizi, gazilerimizi ve bütün gelmiş ve geçmişlerimizi hayırla, rahmetle yad ediyoruz. Siz de bu vesileyle bu konuya duyarlılık gösterdiniz. Teşekkür ederiz ayrıca.
Sağ olun. Allah razı olsun.